Y eşittir küp kök arksinüs 4 eksi x artı x küp çarpı ln 4 eksi x biçiminde tanımlanan fonksiyonun tanım kümesi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Test sınavında arkadaşlar şıklardan gidebilirsiniz ama sınavımız klasik sınav olursa açık açık yazmamız gerekir. Kök derecesi tek olduğundan küp kök arkadaşlar ifadesinin etki ettiği terimin pozitif, pozitif, negatif veya sıfır olması durumu değiştirmeyecek. Yani her yerde tanımlıdır arkadaşlar, anlamlıdır. O yüzden burada sadece arksinüs ve ln fonksiyonuna odaklanmamız gerekir. Arksinüs fonksiyonunun anlamlı olabilmesi için arksinüsün etki ettiği terim olan 4 eksi x'in eksi 1 ile artı 1 arasında olması gerekir. Aksi durumda anlamlı olmaz, tanımlı olmaz arkadaşlar arksinüs. Buradan arkadaşlar ne yapıyoruz? X eksi 4 şöyle yapabiliriz. Eksi 1 ile artı 1 arasında. Ne yapıyoruz? Ondan sonra eksi 4'ü sol tarafa taşırsak x'imiz büyük eşittir 4 ve x'imiz küçük eşittir 5 olursa o zaman arksinüs 4 eksi x anlamlı olur. Ln 4 eksi x'e odaklanalım. X küp zaten her yerde tanımlı. Ln 4 eksi x'in anlamlı olabilmesi için ln'in etki ettiği terim olan 4 eksi x'in arkadaşlar ne olması gerekir? Pozitif olması gerekir. Sıfır olamaz. Ln'in etki ettiği terimin kesinlikle pozitif olması gerekir. Buradan x'imiz 4'ten küçük olmalı. X'in 4'ten küçük olma durumuyla x'in 3 ile 5 kapalı aralığından alınması durumunu birlikte düşünmemiz lazım. Arada artı var. Aynı anda anlamlı olması lazım. Toplamdaki arkadaşlar ifadelerin ki toplam yoksa anlamlı olmaz. Buradan arkadaşlar ikisinin ara kesitini düşünecek olursak söz konusu tanım kümemiz 3'ten kapalı, 4'ten açık olmak zorunda. Yani cevabımız Denizli. Limit x eksi sonsuza giderken x kare artı x çarpı karekök içinde x kare eksi x artı 1 şeklinde tanımlanan fonksiyonun davranışını inceleyeceğiz arkadaşlar. Böyle sorularda ilk önce belirsizlik çeşidini anlamamız gerekir. X eksi sonsuza gittiğinden x kare sonsuza gider. Burada arkadaşlar burası da sonsuza gidiyor. Burası da eksi sonsuza gidiyor. Dolayısıyla sonsuz eksi sonsuz belirsizliğimiz var. Sonsuz eksi sonsuz belirsizliğini dönüştürmemiz lazım. Bazı düzenlemeler yapmamız gerekir. Böyle sorularda sonsuz eksi sonsuz belirsizliği varsa ve kareköklü ifade varsa arkadaşlar şuna a dersek, buna da b dersek, yani a artı b. A artı b'nin eşleniği yani a eksi b ile çarpıp bölerek belirsizlik çeşidimizi dönüştürebiliriz arkadaşlar. A eksi b ile çarpıp böldüm.
Böylelikle değişen bir şey olmadı özdeşlik açısından. Limit x eksi sonsuza giderken a artı b ile a eksi b'nin çarpımı a kare eksi b kare. Yani x karenin karesi x üzeri 4 eksi b'nin karesi x kare çarpı x kare eksi x artı 1. Burası a kare eksi b kare bölü a eksi b yani x kare eksi x çarpı karekök içinde x kare eksi x artı 1. Şimdi burada düzenleme yapmamız gerekir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şunları tekrardan düzenleyecek olursak limit x eksi sonsuza giderken x üzeri eksi 4'ler birbirini götürür arkadaşlar. X üzeri 4 ve x üzeri eksi 4. Burada ne gelir? X küp eksi x kare çarpı eksi x, x küp eksi x kare gelir. Payda bu var. Payda da arkadaşlar x kare ortak çarpan parantezine almadan önce şurayı arkadaşlar mutlak x kare ortak çarpan parantezine alırsak karekök içindeki ifadeyi o aslında mutlak değer x diye karekök önüne gelir. Burada arkadaşlar 1 eksi 1 bölü x kare, daha doğrusu 1 bölü x artı 1 bölü x kare gelir. Mutlak değer x, dikkat edelim, x'imiz eksi sonsuza gittiğinden mutlak değer x'imiz aslında eksi x'tir. Dolayısıyla ben şurayı artı x kare olarak düşünebilirim. Aşağıdan devam edelim. Limit x eksi sonsuza giderken pay ve paydayı x kare ortak çarpan parantezine alalım. X kare ortak çarpan parantezine aldığımızda arkadaşlar yukarısında x eksi burası 1 bölü aşağısında arkadaşlar x kare ortak çarpan parantezi var. X kare ortak çarpan parantezini alırsak 1 artı karekök içinde 1 eksi 1 bölü x artı 1 bölü x kare. Şimdi x kareler sadeleşir. X eksi sonsuza giderken burası sıfıra gider, burası sıfıra gider. Payda da 2 gelir. Yukarısında arkadaşlar eksi sonsuz gelir. Eksi sonsuz bölü 2 nedir arkadaşlar? Yine eksi sonsuzdur. Cevabımız Edirne. X pi'ye soldan yaklaşırken ln 1 artı sinüs 2x çarpı kotanjant x ifadesinin davranışını yani limitini inceleyelim arkadaşlar. Yine ilk önce belirsizlik çeşidini anlayalım. X pi'ye soldan yaklaşırken sinüs 2pi sıfıra yaklaşır. Ln 1 0, kotanjant pi arkadaşlar sonsuza yaklaşır. Dolayısıyla 0 çarpı sonsuz belirsizliği var. 0 çarpı sonsuz belirsizliğini dönüştürmemiz lazım. Bunun için arkadaşlar ne yapacağız? Şöyle çarpanlardan birini Paydayı alacağız. Ln 1 artı sinüs 2x pay kısmında kalsın. Kotanjant x'i aşağıya 1 bölü kotanjant x olarak yani tanjant x olarak paydada yazabiliriz arkadaşlar. Bu durumda gördüğünüz gibi belirsizlik çeşidimiz 0 bölü 0 olur. Çünkü tanjant pi sinüs pi bölü kosinüs pi'den 0'dır. Payda 0'a yaklaşıyor. Pay kısmı da 0'a yaklaşıyor. Yani L'Hopital uygulayabilirsiniz demektir. L'Hopital uygularsak ne demek? X pi'ye soldan yaklaşırken payın türevi, ln u'nun türevini hatırlayacak olursak neydi arkadaşlar? Ln u. Tabi burada u'muz x'e bağlı arkadaşlar. Ln u'nun türevi ln'in etki ettiği terim olan ux'in türevi bölü ux. Zincir kuralından bunun böyle olduğunu gösterebilirsiniz. Neden diyeceksiniz? Ln u, u'ya bağlı. U'muz da x'e bağlı. Ln u'nun u'ya göre türevi 1 bölü u. U'nun x'e göre türevi de u üssü. Dolayısıyla bu ikisinin çarpımı bize ln ux'in x'e göre türevini verir. Ln ux burada özel örnekte u'muz 1 artı sinüs 2x. 1 artı sinüs 2x'in türevini alacağım. 2 çarpı kosinüs 2x'tir. Neden diyeceksiniz? Sinüs u'nun türevi kosinüs u çarpı u üssü. Bölü paydanın türevini alalım. Tanjant x'in türevi neydi arkadaşlar? 1 artı tanjant kare x veya arkadaşlar sekant kare x'ti. X'i pi'ye soldan yaklaştırırken dikkatinizi çekerim. Kosinüs 2pi nedir? 1'dir. Burası 2. Tanjant pi 0. Cevabı arkadaşlar 2 olarak buluruz. Cevap Bursa. Fx fonksiyonu bu şekilde tanımlanıyor arkadaşlar. Arcsin, arctanjant ve arckosinüsün çeşitli ifadeleri etki edilmesiyle oluşturulan bir fonksiyon. Buna göre bu fonksiyonun 1 bölü 4 noktasında aldığı değer kaçtır diyor. X gördüğümüz yere 1 bölü 4 yazarsak burası e üzeri 1 bölü 2, ln e üzeri 1 bölü 2, arcsinüs 1 bölü 2. Arcsinüs 1 bölü 2 artı arctanjant, x gördüğümüz yere 1 bölü 4 yazarsak burası arctanjant 1 eksi arc kosinüs, x gördüğümüz yere 1 bölü 4 yazarsak burası eksi 1 olur. Peki hangi açının sinüsü 1 bölü 2'dir diye sorarsak cevap arkadaşlar 30 derecenin yani pi bölü 6'dır arcsinüs 1 bölü 2 artı hangi açının tanjantı 1'dir? Cevap pi bölü 4 eksi arc kosinüs demek hangi açının kosinüsü eksi 1'dir? Cevap pi. Kosinüs pi eksi 1 olduğundan cevap pi. Burayı düzenleyecek olursanız arkadaşlar cevabımızı eksi 7 pi bölü 12 olarak bulur. A ve B gerçel sayı sabitleri olmak üzere fx fonksiyonu bu şekilde parçalı bir şekilde tanımlanıyor. Ve bu fonksiyonun her yerde sürekli olduğu bilindiğine göre A ve B sabitlerinin değeri kaçtır diyor soru bize.
Arkadaşlar her yerde sürekli olduğundan bu fonksiyonun sıfıra soldan yaklaşırkenki limiti sağdan yaklaşırkenki limitine eşit olacak. Bu da arkadaşlar fonksiyonun ortadaki aldığı değere eşit olacak. Buradan hareketle x sıfıra soldan yaklaşırken bu parçayı kullanacağız. Yani a eksi b çarpı arctanjant 1. Arctanjant 1 demek hangi açının arkadaşlar tanjantı 1 demek. Bunu sorgulayacağız. Arctanjant 1 yani pi bölü 4 eşittir. Sağdan yaklaşırken arkadaşlar limit bu parçayı kullanacak olursak arcsinüs eksi 1 hangi açının sinüsü eksi 1'dir diye sorgularsak burası eksi pi bölü 2 olarak bulunur. Fonksiyonun noktadaki aldığı değer zaten yine arcsinüs eksi 1. Buradan arkadaşlar gördüğünüz gibi fonksiyonun sıfırdaki sürekliliğinden bu denklemi elde ettik. Peki fonksiyonun arkadaşlar 1'deki sürekliliği bizim için önemli bir de. X 1'e soldan yaklaşırken bu sefer arcsinüs x eksi 1'i kullanacağız. Fonksiyonun x 1'e yaklaşırken fonksiyonun hangi parçasını kullanacağız? Sağdan yaklaşırken bu parçayı kullanacağız arkadaşlar. A artı b çarpı arc kotanjant 2x eksi 1 parçasını kullanacağız. Bu durumda arkadaşlar ne olur? Arcsinüs 0. Hangi açının sinüsü 0'dır? 0'ın eşittir arkadaşlar. Devam ediyoruz. X1'e sağdan yaklaşırken A artı B çarpı hangi açının kotanjantı 1'dir diye sorgulayacağız arkadaşlar. O da pi bölü 4. Buradan arkadaşlar A'mızı eksi B çarpı pi bölü 4 olarak buluruz. Getirir bunu yerine yazacak olursak arkadaşlar yukarıda buradan eksi b çarpı pi bölü 2 eksi pi bölü 2 olarak buluruz. Buradan b'miz arkadaşlar 1 olarak elde edilir. B1 ise arkadaşlar a'mız eksi pi bölü 4 olmak zorunda. A'mız eksi pi bölü 4, b'miz 1, cevap Adana. Fx fonksiyonu bu şekilde tanımlanıyor. Bu fonksiyon ile alakalı aşağıda verilen ifadelerden hangileri doğrudur diyor. Birinci ifade f fonksiyonu x eşittir 1 noktasında sıçrama süreksizliğine sahiptir diyor. Şimdi arkadaşlar bir kere x eşittir 1 noktasında süreksiz mi diye bakalım. X gördüğümüz yere 1 yazarsak herhangi bir belirsizlik gelmiyor. Yani ben direkt limit x 1'e yaklaşırken fx limit hesaplamaya çalışırsam x gördüğüm yere 1 yazmaya çalışırsak herhangi bir belirsizlik gelmiyor. Cevap burası 0 oluyor. Burası 0'dan farklı bir terim. Burası zaten 0'dan farklı bir terim. Eksi 1 oluyor. Dolayısıyla cevap 0. Yani x eşittir 1 de fonksiyonumuz sürekli. Dolayısıyla sıçrama süreksizliği vardır diyemeyiz. 1'in olduğu her yeri eliyoruz arkadaşlar. Gelelim ikinci ifadeye. F fonksiyonu x eşittir 2 noktasında sıçrama süreksizliğine sahiptir diyor. Şimdi sıçrama süreksizliği demek limitin olmayacağı anlamına geliyor ve sağdan soldan limitlerin farklı olması gerekir. Şimdi baktığımız zaman 2'ye sağdan ve soldan yaklaşırken biz aynı kuralı kullanıyoruz. Çünkü bizim fonksiyonumuz arkadaşlar Bakalım, gördüğünüz gibi tek parçadan meydana geliyor kuralı. Sağdan da giderken soldan da giderken aynı kuralı kullanıyoruz. Dolayısıyla ne olacak? Limit varsa zaten sağdan ve soldan aynı değere gider. Yoksa bile arkadaşlar sağdan ve soldan limitler arkadaşlar aynı değere gidecek her halükarda. Çünkü tek parça var. Dolayısıyla ikinci ifade direkt hemen aşikar bir şekilde sıçrama süreksizliği vardır diyemezsiniz arkadaşlar. Evet, o noktada bizim fonksiyonumuz aslında sonsuz süreksizliğe sahip olacak arkadaşlar ya da kaldırılabilir süreksizliğe. Bunu gösterebilirsiniz. Sıçrama süreksizliği mümkün değil arkadaşlar. 2'nin olduğu her yeri ne yapıyoruz? Eliyoruz arkadaşlar. Yalnız cevap Adana'dır. Peki 2'de gerçekten ne tarz bir kaldırılabilir, ne tarz bir süreksizlik var onu görelim. İlk önce 2'deki limiti hesaplayalım. X 2'ye giderken bakın x eksi 1 şöyle bu 1'e gidiyor. Dolayısıyla parçaladım. X 2'ye giderken sadece sinüs 1 bölü x eksi 4 artı 1 bölü 2 bölü x eksi 2. Gördüğünüz gibi burada 0 bölü 0 belirsizliği var. Burası pay 0'a gider. Payda da 0'a gider. Burası 1'e gider. Şuranın arkadaşlar türevini alalım. L'Hopital uygulayalım. Limit x 2'ye giderken payın türevi kosinüs 1 bölü x eksi 4 artı 1 bölü 2 çarpı içinin türevi yani eksi x eksi 4'ün eksi ikinci kuvveti bölü paydanın türevi 1. X 2'ye doğru yaklaştırırsak burası 0'a gider. Kosinüs 0 1'dir. Burası da arkadaşlar eksi ne geliyor? Eksi 1 bölü 4. Gördüğünüz gibi fonksiyon o noktada tanımlı olmasa dahi o noktada arkadaşlar limiti vardır ve eksi 1 bölü 4. Dolayısıyla kaldırılabilir süreksizlik var x eşittir 2'de. Dolayısıyla cevap yalnız 3. Peki gerçekten x eşittir 4 noktasında esas kaldırılamaz süreksizlik var mı? Bunu görelim. Ne demek yani bu? Şöyle siliyorum burayı. 2'nin yanlış olduğunu gösterdik arkadaşlar. 2'de x eşittir 2'de ne var? Kaldırılabilir süreksizlik var. Fonksiyonumuz o noktada tanımlı. Ama o noktada arkadaşlar pardon fonksiyonumuz o noktada tanımlı değil ama o noktada limiti var. O yüzden kaldırılabilir süreksizlik var. Peki x eşittir 4'te neden kaldırılamaz? Yani esas süreksizlik var. Onu görelim. X 4'e giderken ne oluyor arkadaşlar? Baktığımız zaman burada şurada arkadaşlar sonsuzluk geliyor. Yani fx ne oluyor bu durumda x 4'e giderken 3 çarpı sinüs sonsuz veya eksi sonsuz x eşittir 4'e sağdan veya soldan yaklaşmanıza göre sonsuz veya eksi sonsuz, kısaca sinüs sonsuz diyebilirsiniz. Bölü paydası da 2'ye yaklaşır. Şimdi salınım yapan ifadeyi biz sıfırdan farklı bir terimle çarpmışız. Dolayısıyla limit yok arkadaşlar. Yani hiçbir şekilde limit yok. Kaldırılamaz süreksizlik, esas süreksizlik ya da diğer bir tabirle vardır. Yalnız 3 doğru arkadaşlar. Fx fonksiyonu bu şekilde tanımlanıyor arkadaşlar. Bu fonksiyonun türev fonksiyonu aşağıdakilerden hangisidir diyor soru bize. Hemen arkadaşlar ilk önce toplamdaki 2 üzeri x karenin türevini hatırlayalım. A üzeri u'nun türevi neydi onu hatırlayalım. A üzeri u, tabi u'muz burada x'e bağlı. A üzeri u'nun türevi A üzeri ux çarpı u üssü x çarpı ln a'dır. Bunun böyle olduğunu arkadaşlar gösterebilirsiniz. Y eşittir a üzeri u diyerek eşitliğin her iki tarafına doğal logaritmik fonksiyonu uygularsanız arkadaşlar gerçekten onun öyle olduğunu görebilirsiniz. Bu şekilde sağ taraf ux çarpı ln a, eşitliğin her iki tarafını x'e göre türevini alırsak sol tarafın türevi y üssü bölü y, sağ tarafın türevi u üssü x çarpı ln a, y dediğimiz şey a üzeri x. Gördüğünüz gibi bu şekilde gösterebiliyorsunuz. Ne yapacağız arkadaşlar? 2 üzeri x karenin türevini alacağız. 2 üzeri x karenin türevi, burada u'muz tabii ki x kare, a'mız da 2. O zaman ne olur? 2 üzeri x kare çarpı x karenin türevi 2x çarpı ln 2. Birinci parçanın türevi toplamda bu. Artı ikinci parçanın türevine bakalım. Sinüs x karenin küpünün türevi arkadaşlar. Ne yapacağız? İlk önce sinüs küpün arkadaşlar x kareye u dersek u'ya göre türevi 3 çarpı sin kare u, u'muz burada x kare çarpı sinüs u'nun u'ya göre türevi kosinüs u, yani u'muz x kare çarpı x kare de arkadaşlar yine x'e bağlı. Dolayısıyla x karenin de türevini alacağız. İkinci parçanın türevi bu. Artı üçüncü parçanın türevine bakalım. Arctanjant u'nun türevi nasıl tanımlanmıştı arkadaşlar? Ya da hesaplayabiliriz. Bunun böyle olduğunu u üssü bölü 1 artı u kare şeklinde gösterebilirsiniz. Yine zincir kuralından ve tanjantın türevinden faydalanarak terslenebilme özelliğinden böyle olduğunu gösterebilirsiniz. Burada tabii ki u'muz x çarpı ln x. Dolayısıyla x çarpı ln x'in türevini alıyoruz. X'in türevi 1 çarpı ln x artı x çarpı ln x'in türevi 1 bölü x'ti hatırlayacak olursak bölü 1 artı u kare. U'muz burada x çarpı ln x, x kare çarpı ln kare x. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hangisi var? 2 üzeri x kare çarpı 2x, x burada, ln 2 burada. 2 toparlamışız arkadaşlar. Bu var burada, tamam. 6 çarpı x var burada. Sin kare x kare burada, kosinüs x kare ama ln x artı x işi bozuyor. Ln x artı 1 olması lazım. O zaman şıklarda arkadaşlar baktığımızda C şıkkı uyuyor mu? Evet. 6 çarpı sin kare x kare çarpı kosinüs x kare çarpı x ln x artı 1 bölü 1 artı x kare çarpı ln x kare, cevap Ceyhan. Fx fonksiyonu bu şekilde arkadaşlar karmaşık bir şekilde veriliyor. Baya bir karışık gördüğünüz gibi pay kısmında iki fonksiyonun çarpımı var. Payda kısmında yine iki fonksiyonun çarpımı var. Bu şekilde tanımlanan fonksiyonun x eşittir 0 noktasındaki türevin değeri kaçtır diyor. Böyle karmaşık kurala sahip fonksiyonlarda Problemi basitleştirmek için arkadaşlar eşitliğin her iki tarafına doğal logaritmik fonksiyon uygularsınız. Ln a bölü b'nin biz ln a eksi ln b olduğunu biliyoruz. Buna a diyecek olursak, buna da b diyecek olursak arkadaşlar ln a'mız burada a'mız da iki fonksiyonun çarpımı durumunda. O yüzden ln a artı b aslında ln a çarpı b ln a artı b'dir. Buradan e üzeri 3x kare artı 7x artı 8 birinci parça artı ln buradan kosinüs küp 3x pay kısmını bu şekilde yazarız arkadaşlar. Eksi paydaya geçince bölüm durumunda arkadaşlar ln a bölü b ln a eksi ln b idi. Şimdi ln b'yi yazıyorum. Katsayısı eksi olacak şekilde. B'deki fonksiyonun çarpım durumunda 1 artı x'in 5. kuvveti eksi ln yine paydadaki ifadede yine çarpım durumunda olduğundan onu artı olarak yazacağız. Ln a çarpı ln a çarpı b ln a artı ln b şeklinde yazıyorum arkadaşlar. 1 artı x küp. Burada ne yapacağız? Eşitliğin her iki tarafın x'e göre türevini alacağız. Ln fx'in x'e göre türevi f üssü x bölü fx eşittir. Burası aslında arkadaşlar ln e üzeri u aslında u'dur. 3x kare artı 7x artı 8'in türevini alacağız. Onun türevi 6x artı 7 birinci ifadenin türevi artı burada arkadaşlar küp başa gelebilir logaritmanın özelliğinden 3 çarpı ln kosinüs 3x'in türevi ln içinin türevi yani kosinüs 3x aslında ln'in içi. O zaman o da ne olur? Eksi 3 çarpı sinüs 3x'tir. Ln kosinüs 3x'in türevi bölü kosinüs 3x yazmayı unutmayın. Dikkat edin. Eksi bunu yine başa aldım. 5 çarpım durumunda ln 1 artı x'in türevi 1 artı x'in türevi 1 bölü 1 artı x. Eksi burada 1 artı x küpün türevi var. Ln u'nun türevi u'nun türevi bölü arkadaşlar u'dur. Burada x gördüğümüz yere 0 yazalım. F0 ilk önce hesaplayalım. F0 hesaplarsak burası e üzeri 8. Burası 1. X gördüğümüz yere 0 yazarsak buradan da arkadaşlar 1 geliyor. Dolayısıyla f0'ımız e üzeri 8. Buradan f üssü 0 eşittir e üzeri 8 çarpı buradan x gördüğümüz yere 0 yazarsak buradan 7 gelir. Buradan 0 gelir. X gördüğümüz yere 0 yazıyoruz. Buradan eksi 5.
Buradan arkadaşlar x gördüğümüz yere 0 yazdık. 0 gelir. Cevabı arkadaşlar 2 çarpı e üzeri 8 olarak buluruz. F fonksiyonu bu şekilde tanımlanıyor. Buna göre f'nin tersinin türevinin 3'te aldığı değer kaçtır diyor. Böyle sorularda arkadaşlar f'nin tersi var zaten. Burada eşitliğin her iki tarafına f'nin tersini uygulayacak olursak f'nin tersi bileşke fx eşittir. Sağ tarafta f'nin tersine arkadaşlar e üzeri sinüs 5x artı x küp artı x artı 2'ye uyguluyoruz. Burası x olur arkadaşlar. Şimdi eşitliğin her iki tarafın x'e göre türevini alacağız. X'in x'e göre türevi 1. Buna g dersek g'nin u'ya göre türevi çarpı u'nun türevi. Yani zincir kuralından f'nin tersinin türevi neye göre? Buna u dersek e üzeri sinüs 5x artı x küp artı x artı 2'ye göre türevi çarpı u'nun da türevini almalıyız. U'nun türevi arkadaşlar e üzeri sinüs 5x çarpı sinüs 5x'in türevi 5 çarpı kosinüs 5x'tir. Artı x küpün türevi 3x kare artı x'in türevi 1, 2'nin türevi 0. Burada hemen şöyle bir yorumda bulunacağız. F'nin tersinin türevinin 3'te aldığı değer soruluyor. O zaman şu ifadeyi 3 yapan x değeri nedir? Bunu sorgulayalım. X aşikar bir şekilde 0 olmalı arkadaşlar. Bu durumda f'nin tersinin türevinin 3'te aldığı değer çarpı x gördüğümüz yere 0 yazacağız. Burada. Buradan ne gelir arkadaşlar? 5 gelir buradan. Buradan 0 gelir. 5 artı 1. Buradan f'nin tersinin türevinin 3'te aldığı değer burası 6. 1 bölü 6 olarak bulunur. Cevap C.